Arnikon Mühendislik, Araştırma ve Geliştirme Ekibi tarafından yüzde yüz yerli ve milli imkanlarla tasarımları, yapısal analizleri ve üretimi tamamlanan ulusal ve uluslararası patentli asansör boşluğunda yükselebilen Kule Vinç. KULEKON, adım adım zirveye. Standart kule vinçlerin lojistiği sekiz ila on tır arasında gerçekleşirken, KULEKON iki tırla sevk edilebilmektedir. İnşaat temel betonu atılırken asansör boşluğunun geldiği kısma KULEKON ankrajmanı yerleştirilir. Yerleştirilen ankrajman kalıpların içerisine döşenen inşaat demirlerine bağlanır ve beton döküm işlemine başlanır. Yastık mekanizmasını sabitlemek için ankrajın üzerine bir sehpa yerleştirilir. üç adet yastık yerleştirilen sehpa üzerine sırasıyla dizilir. Vincin yükselme sisteminin ana elemanı olan kızak mekanizması. Kızak gövdesi, kestamit kayar kızak ve kılavuz tekerler vasıtasıyla yataklanmış olup hidrolik silindirlerle tahrik edilmektedir. Kızak mekanizmaları mast gövdesinin raylarından geçirilerek sabitlenir. Mast gövdesi ankrajman gövdesinde bulunan kütüklere yerleştirilir, sabitleme pernoları ve segmanları takılır. Makul bir zemine sırasıyla kule, kuyruk, bom gövdeleri, gergi kolları, kaldırma grubu, şaryo mekanizması, elektrik panosu ve bir adet kuyruk taşı montaj kılavuzuna göre montajlanır. Montaj işlemi tamamlanmış üst grup, mast gövdesindeki kütüklere geçirilerek montajı tamamlanır. Sonrasında diğer kuyruk taşları sırasıyla montajlanır. Vinç kullanıma hazırdır. KULEKON, joystick kumandayla uzaktan kontrol edilir. Zemin katın inşasına başlandıktan sonra yastık mekanizmalarının ankrajları, asansör perde betonunun kalıplarının arasına hassas bir şekilde yerleştirilir. Diğer katlarda da aynı işlemler gerçekleştirilir. Her kat çıkıldığında proses adımları sırasıyla tekrarlanır. Yastık mekanizmalarını ankraj gövdesine sabitlemek için kullanılan papuçlar üç, iki ve birinci katlara montajlanır. Gövdede bulunan vinçlerle sırasıyla üç, iki ve bir numaralı yastıklar kaldırılarak yastık papuçlarına pernolarla montajlanır. Yastık mekanizması dört adet teleskopik bom sisteminden meydana gelir. Hidrolik silindirler vasıtasıyla istenilen ölçüye göre kısalabilir ya da uzayabilir. Yapıda oluşacak kot ya da diğer hatalardan kaynaklı ölçü bozukluklarını da bu sayede tolere edebilir. Yastıkların üzerine yerleştirilen kama mekanizmalarıyla mastın iki eksendeki dengesi ayarlanabilir hale gelmektedir. Kızak mekanizması iki numaralı yastığın üzerine bastırılır. Hidrolik güç üniteleri yastıkların üzerine montajlanır. Mastın zeminle bağlantısını sağlayan segmanlar ve pernolar çıkarılır. Eğilme momentini dengelemek için belirtilen uzaklıkta ve ağırlıkta denge yükü vince yüklenir. Kızak mekanizmasında üst arabada bulunan çeneler, mast gövdesinin içerisindeki yuvalara yerleştirilir. Yükselme silindirleri stroğunu tamamlayana kadar yükselme işlemine devam eder. Silindirler geri çekildiği esnada alt arabada bulunan tırnaklar yuvalara yerleşerek mast gövdesini sabit tutar. Silindir stokları başlangıç konumuna dönerek yeniden yükseltme işlemine hazır hale gelir. İstenilen yüksekliğe ulaşıldıktan sonra vinçle yastıklar bir üst kata taşınır. Aynı işlemler istenilen yüksekliğe ulaşana kadar tekrarlanarak yükselme operasyonu tamamlanmış olur. İnşaat tamamlandıktan sonra bir teleskop vinç yardımıyla vincin bina içerisinden demontajı gerçekleştirilir. KULEKON, bir Arnikon markası. w w w nokta kulekon nokta com nokta t r.